Bana ne Güney Kore'den diyebilirsiniz. Bu kadar sıkıntı varken şimdi bu karşılaştırmanın ne gereği vardı da diyebilirsiniz. Ama videoyu sonuna kadar izlediğinizde iyi ki de bu videoyu yayınlamışsın diyeceksiniz. Buna emin olun. Öncelikle size biraz Güney Kore'den bahsetmek isterim. Başkenti Seul. Ülkenin yüzölçümü doksan dokuz bin kilometre kare, nüfusu yaklaşık elli iki milyon. seksenli yılların başında Türkiye ve Güney Kore ekonomik düzeyde aynı seviyedeyken Güney Kore bugün altı yüz otuz iki milyar dolar ihracat ve altı yüz kırk iki milyar dolar ithalat rakamına sahip. Kişi başına düşen milli geliri otuz altı bin dolar. Yani bu ülke günümüzde dünyanın en gelişmiş ülkelerinden birisi. Nüfus ve yüzölçümü açısından ise orta büyüklükte bir devlet. Samsung, L G, Hyundai, Kia, SsangYong gibi dünya çapında markalara sahip. Ekonomik gelişmişliğinin yanında Güney Kore silah ihracatında başarılı bir ülke. Ekim ayının başlarında Kadex iki bin yirmi dört Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı düzenlediler. Etkinliğe yaklaşık beş yüz şirket katıldı ve elliden fazla ülkeden gelen ziyaretçilerin toplam sayısı yetmiş bini aştı. Güney Kore savunma sanayisinin yerel silahlı kuvvetler için hazırladığı yeni ürünlerin yanı sıra ihracat için sunulan pek çok silah sistemi de sergilendi. Bununla birlikte çeşitli ortak projeler de tanıtıldı. Kadex iki bin yirmi dört fuarı Seul'ün küresel silah ve askeri teçhizat pazarında yeni müşteriler kazanma amacının net bir göstergesidir. Özellikle ülkenin savunma bakanı yıl sonuna kadar savunma sanayi ihracatlarının on beş milyar dolara aşacağını ifade etti. Geçen sene on dört milyar dolar ihracat yaptılar ve dünyada ilk ona girdiler. Bu sene hedefleri on sekiz milyar dolara aşmaktı. Ancak yaşadıkları bazı sorunlar nedeniyle bu hedeflerine ulaşamayacakları ortada. iki bin yirmi dört yılı başı itibariyle Kore Cumhuriyeti askeri uçak ihracatında dünyada üçüncü, tanklar ve kundağı motorlu topçu sistemleri ihracatında ise imzalanan sözleşmelere göre birinci sırada yer almakta. Ayrıca Seul iki bin yirmi yedi yılına kadar küresel silah teslimatlarında altıncı sıraya yükselmeyi ve dünya genelindeki siparişlerin en az yüzde beşini almayı hedefliyor.
Bugün Kore'nin silah ihracatında öne çıkan ürünleri K iki Black Panther tankı ve K dokuz Thunder kundağı motorlu obüsü. Bunun haricinde F A elli Golden Eagle hafif saldırı uçağı, çoklu roket atar sistemleri de öne çıkan ürünleri arasında. Yine K F yirmi bir Boramae adını verdikleri şu an dört buçuk nesil olan ve beşinci nesile çıkarma çalışmalarını devam ettirdikleri savaş uçakları da mevcut. Balistik füze ve denizaltı üretiminde de iyi durumdalar. Kore'yi silah pazarında esas parlatan olay ise Polonya ile yaptıkları değeri on beş milyar doları bulan silah ihracatı anlaşması oldu. Polonya'ya yaptıkları bu yüklü ihracat peşi sıra diğer müşterilerin de gelmesine yol açtı. Suudi Arabistan, Romanya, Norveç ve Filipinler gibi devletler de Kore'den silah alımı anlaşması yaptılar. Kısa bir özet olarak verdiğim bu manzara Kore açısından gerçekten güzel ve imrenilecek bir durum. Birçok devletin ulaşmak isteyeceği bir seviyedeler. Türkiye'den ise baya iyi durumdalar. Ancak madalyonun bir de diğer tarafı var. Dünyada bazı ülkeler vardır ki onlardan bahsederken Amerika'yı da işin içine katmanız gerekir. Asya bölgesinde Japonya, Güney Kore, Filipinler, Avustralya, Avrupa bölgesinde Almanya ve Polonya, Orta Doğu'da ise hemen hemen tüm Arap ülkeleri desek yanlış olmaz. Bu bölgelerdeki ülkeler Amerika'nın büyük etkisi altındadır. Japonya ve Almanya Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra adeta ele geçirdiği, kendilerine ait, bağımsız, gerçek anlamda orduya sahip olmayan iki devlettir. Amerika emperyalist bir ülkedir. Dünya çapındaki üsleri vasıtasıyla birçok yere uzanır. Emperyalist devletlerin ortak özelliklerinden birisi ise bazı konularda vekil kuvvet kullanmalarıdır. İşte o vekillerden birisi de Güney Kore'dir. Size biraz önce dediğim gibi madalyonun diğer tarafı bu yüzüdür ve Kore'nin parlak manzarasının temeli de burasıdır. Amerika'nın içinde güçlü olan iki grup var. Yahudiler ve İngilizler. İngiltere Amerika'nın asla dostu değil, en büyük rakiplerinden birisidir. Yahudiler ve İngilizler ise birçok konuda ortak hareket etmeleriyle bilinir. doksanlı yıllardan itibaren Amerika'daki Yahudiler ve İngilizler Amerika'nın karşısına yeni bir süper güç olarak Çin'i çıkarmaya karar verir. İngilizler siyasi akılla, Yahudiler ise sermayeleriyle Çin'e taşınmaya başlar. Bu konu çok detaylı ancak fazla uzatmamak için özet olarak bu kadar anlatsam yeterli olur. Çin büyük hızla palazlanır ve Amerika'nın karşısına gerçekten rakip olarak dikilir. Çin'in bir kuşak bir yol projesi aslında İngiliz ve Yahudi projesidir. Çin gerçek anlamda iyice güçlenmeye devam etmektedir ve yakın gelecekte Amerika Çin savaşı kaçınılmazdır. İşte tam da burada Amerika'nın çevreleme politikası devreye girer.
Çin ile direkt olarak savaşa girmek yerine önce onu çok fazla hırpalayacak müttefikler oluşturur. Japonya'ya kendinden tamamen bağımsız ordu kurdurmaz ama kendi silah sistemlerini büyük miktarda satar. Avustralya Çin'e karşı kullanacağı bir diğer maşadır. Filipinler'de keza öyledir. Burada farklı olan Güney Kore. Ülkeyi Kuzey ve Güney diye ikiye böldükten sonra Güney Kore adeta küçük Amerika olur. Küresel olarak Amerika'nın tamamen hegemonyası altındadır. Amerika özellikle silah sanayinde Kore'nin önündeki bütün engelleri kaldırır. Biraz önce size saydığım Kore'nin ürettiği o silahlar var ya, işte onların motor dahil en kritik parçaları Amerikan malıdır. Ürettikleri savaş uçağında, tasarımda Amerikan desteği vardır. Motoru tamamen Amerikan malıdır. Denizde de durum aynıdır. Yani Seul'ün yaptığı ihracat bir anlamda Amerika'nın kontrolündedir. Amerika kritik parçaları Kore'ye vermekten vazgeçtiği an ülke silah ihracatında büyük krize girer. Şu an için Amerika elbette ki böyle bir şey yapmayacaktır. İki nedenle. Birincisi, Çin ile çıkacak olan bir savaşta Güney Kore mutlaka olacaktır. Amerika Çin ile birebir savaşa girmeden önce Japonya, Güney Kore, Avustralya, Filipinler ve Tayvan üzerinden aynı anda saldırıya geçip Çin'i hırpaladıktan sonra kendisi esas gücüyle savaşa katılacaktır. Japonya'nın Amerikan kontrolünde bu derece hızla silahlandırılması da bu yüzdendir. Ayrıca Kore ve diğer Asya ülkelerinin güçlü kalması Amerika'nın çıkarlarına uygundur. İkincisi ise Çin'in silah pazarında söz sahibi olmaması hedefler arasındadır. Bunun yolu da Amerika'ya mesafeli olan ülkelerinde bir şekilde Amerikan silahını kullanmasını sağlamaktır. Amerika'nın silahını kullanmayan ülkelerde Kore silahını aldıklarında aslında bir anlamda Amerika'nın silahını kullanmış olmaktalar. Keza Almanya'da tıpkı Amerika gibi Güney Kore'ye hiçbir ambargo uygulamaz. Amerikan emperyalizminin garip bir uygulaması var. Savaştığı ülkeleri daha sonra kalkındırarak kendi sanayisine adeta pazar oluşturur. Almanya ve Japonya bu sınıftadır. Güney Kore'de aslında Amerika'nın serbest pazarlarından birisidir. Bizim durumumuz ise Kore'den çok ama çok farklıdır. Doğrudur, biz seksenli yıllarda Güney Kore ile aynı seviyedeydik. Ancak geçen zaman içinde her iki devlet birbirinden tamamen farklı durumlarla karşılaştı. Bizim yaşadığımız sıkıntıların binde birini Kore yaşamamıştır. Sadece P K K terörünün bırakın aynısını çeyreğini yaşasalar şimdiye kadar darmaduman olurlardı. Komşularımızı, içimizdeki hainleri, yaşadığımız askeri darbeleri saymıyorum bile. Bir de üstüne P K K ile ortaklığı artık inkar edilemeyecek şekilde ortaya çıkan C H P.
Say say bitmiyor yani arkadaşlar. Ama bizim aslında en büyük talihimiz ambargolar oldu. Eğer ki Amerika ve Avrupa özellikle silah sanayinde bize ambargo koymamış olsalardı biz de tıpkı Güney Kore gibi olacaktık. Bu doğru ama her an Batı'nın insafına bağlı olarak. Biz ürettiğimiz her silahın en kritik parçalarını kendimiz üretmeye mecburuz. Allah'a sonsuz hamdolsun. Bunu da en mükemmel şekilde yapmaya başladık. Tek sorunumuz motor kaldı. Onu da yakın zamanda tamamen çözmüş olacağız. Bizim yapımız ile Güney Kore'nin yapısı farklıdır. Bizim genlerimizde imparatorluklar kurma özelliği vardır. Güney Kore'de böyle bir şey yoktur. Bulduğumuz ilk fırsatta mutlaka genişler ve dünyaya nizam veririz. Bu tarih boyunca hep böyle olmuştur. Selçuklu ve Osmanlı'nın devamı olan son devletimiz Türkiye için de durum aynıdır. Batılıların en önemli özelliği tarihlerini asla unutmazlar. Türklerin zamanında onlara ne korkular yaşattıklarını iyi bilirler. Bizim silah sanayinde bağımsızlığa koşar adım yaklaşmamız onlar için tehlike çanlarının çalması demek. Savunma sanayinde tam bağımsızlığa kavuştuğumuz an Afrika'dan Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Balkanlara kadar devasa bir silah pazarı bizi beklemektedir. Şu an Güney Kore bizden ileridedir. Biz yüzde seksen iki ile savunma sanayinde yerlilik oranına ulaştık. iki bin yirmi beş itibariyle savunma sanayi ihracat hedefimiz on milyar dolar. iki bin otuz itibariyle hedefimiz otuz milyar dolar. iki bin otuz iki bin kırk arası dönemde ise hedefimiz dünyanın en çok silah satan dört ülkesi arasında olmak. İzleyenler bilecektir. Size bu söylediğimi Temel Kotil C N N Türk'te katıldığı bir programda açıklamıştı. Bizler birçok konuda geriden başlamak zorunda kaldık. Ama arayı o kadar hızlı kapatıp bazı alanlarda öyle öne geçtik ki artık Türkiye'nin durdurulması mümkün değildir. Kore'nin bizim önümüzde olması birkaç yıl daha sürer. Sonrasında ise dünya Türk silahlarıyla dolacaktır. Şimdiden başladık bile. Bizler yeter ki birlik ve beraberlik içinde olalım ve devletimize güvenelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla dostlarım. Rabbime emanet olun.